Sıcak gelişme var. Yine çok enteresan bir gelişme olduğu için paylaşmak istiyoruz. Öncelikle sizler çok çok daha iyi bilirsiniz. Yani özellikle bazı rejimlerde totaliter bir liderle ilgili biliyorsunuz. Bilgi akışında dahi sıkıntı olabiliyor. Medyasında dahi sıkıntı olabiliyor. Mesela bir haber yine medyaya düştü. Sıcak gelişme olarak paylaşalım ama iddia olduğunun altını çizeyim. Putin'in kalbi durduğu iddia ediliyor. Muhalif Rus medyası böyle bir haber paylaşmış. Putin'in kalbi durdu demişler ve sonrasında da işte çeşitli müdahaleler yapıldı. O şekilde hayata döndürüldü hızlı bir müdahaleyle diyorlar. Tabii yalanlama yok, doğrulama yok. Yani dediğim gibi eski Sovyetlerde bildiğim kadarıyla Komünist Parti lideri ölür mesela. Bir hafta sonra açıklanırdı biliyorsunuz. Belki yine bir hafta sonra mı açıklanacak, ne olacak bilmiyoruz ama yani yalanlama da yok. Şimdi ne düşünelim bilemiyoruz açıkçası. Nasıl yorumlamak gerekir böyle bir haberin dahi Rus muhalif medyasına düşmesini, ne dersiniz?
Yeni işte Pekin'e ziyaret yapmıştı. Bu Kuşak ve Yol Projesi dolayısıyla Çin'in. Orada sağlıksız gözükmüyordu. Bilemiyoruz ama tabii yani insan sonuçta o da ve bir şeyi yaşayabilir.
Doğru.
Yani, ama mesele tabii burada bu opaklık. Yani biz herhangi bir şey sağlığıyla ilgili Putin'in şeffaf bir şeyi bekleyemeyiz. Hep böyle zaten bu tip ülkelerde spekülasyonlar olur. O mu işte öldü mü, kaldı mı, yaşıyor mu, sağlığı mı kötü, o mu oldu, bu mu oldu? Bu işte mesela Almanya'da da bir ara Merkel'le ilgili tartışmalar oldu hatırlarsınız.
Hmm.
Titreme nöbetleri geçiriyordu.
Evet.
Orada doktoru etik sebeplerle bir takım bilgileri paylaşmak istemedi basınla, medyayla. Ama ne olursa olsun, yani mesela Almanya'dan çekin Merkel'i, o noktada başına bir şey gelmiş olsaydı veya ne oldu işte bıraktı siyaseti, Almanya devam ediyor. Ekonomik olarak çok büyük bir sıkıntı mı yaşıyor? Kendi içinde, kendi vatandaşları nezdinde baktığınızda Alman dış politikası eleştirebilirsiniz, onu eleştirebilirsiniz, bunu, ama bir şey mi oldu? Yok, olmuyor. Yani orada bir ekip çalışması olduğu için, bir devlet olduğu için ortada, kurumlar olduğu için her şey devam edebiliyor. Ama tabii Rusya gibi bir ülkede Putin'in olması veya olmaması çok şeyi değiştirir. Ha öyle bir ortam var ki Putin'in bir şey olsa yerine çok daha iyi ve demokrat bir lider mi? O da çok zor. Çünkü ya hapiste muhalifleri ya da sürgünde bir muhalefetin var olmasına, kalmasına izin verilmedi.
Değil mi?
Zaten Putin de orada bir takım oligarklar, bir takım güç odakları, istihbarattaki, işte güvenlik güçlerindeki vesaire bunların arasında bir moderatör gibi.
Hı hı. Hı hı.
Onun için O noktada da diyelim ki Putin'i çekseniz bu sistemden, Putin 2'nin gelebileceği bir noktada şu an Rusya maalesef. Ve zaten ya işte bir savaşa girmesi ülkenin, bu işte en son Putin'in yıllık takvimi vardır malum, orada çok sağlıklı pozlar verir spor yaparken gibi.
Hı hı. Evet.
O takvimde bu sene yeni fotoğraf yoktu, eski fotoğrafları kullanıldı. Ve fotoğraflarda hiç Ukrayna Savaşı da yoktu veya militer hiçbir şey yoktu. Sadece Putin'in çok şık kıyafetlerde böyle bir moda ikonu gibi adeta fotoğrafları vardı. Ve o takvimde işte savaşın da olmaması, buradan bir anlatı çıkarılmaması, bir başarı veya bir mücadele, bunun olmaması da başka bir şeyi gösteriyordu tabii. Yani o savaş çok büyük bir Rusya'ya zafer hikayesi olsa o takvimde olurdu. Yeni fotoğrafı bile olmaması belki sağlığıyla da bir noktaya getirirsiniz ama bilemiyoruz.
Hı hı.
Ama sonunda bir gün ortaya çıkacaktır yani sonsuza kadar herhalde saklayamayacaklarına göre.
Evet.
Ve bir gün bu olacak zaten.
Kimileri biliyorsunuz Erdoğan'la Putin'i de çok benzetiyorlar birbirlerine.
Bugün olmazsa.
Erdoğan'la Putin'i de benzetiyorlar. O yüzden Türkiye olarak herhalde haberciler açısından da bu kadar çok Putin'in takip ediliyor olmasının bir diğer nedeni de bu olabilir diye düşünüyoruz açıkçası. Benzer yönleri var deniliyor biliyorsunuz Putin'le Erdoğan'ın.
Son bir cümle söyleyeyim bu konuyla ilgili. Rusya tabii ki çok büyük bir ülke. Hala ne olursa olsun yaptırımlara rağmen, savaşa rağmen, her şeyine rağmen o gücü de dünyada eksikliği de hissediliyor. Güçlü ve dengeli bir Rusya, Türkiye, bütün bölge ve demokrat bir Rusya tabii bambaşka bir şey olurdu dünya için. Belki bugün işte bütün Amerika'ydı, Amerika'nın politikaları ne kadar doğruydu, işte niye burada yanlış yapılıyor, Avrupa Birliği'ydi, bunları da tartışmazdık. Başka bir denge unsuru olabilirdi. Yani işte bunlar bir yandan başarısızlık hikayeleri bir takım, öbür taraf, <laughs> yani tamam Batı ile ilgili birçok sorun var ama buradaki başarısızlık hikayeleri de doğrulamıyor bir durumu. Yani bu da var bir öte yandan baktığımızda.